Bak çağırırım. Otelini dağıtır ha.
Çağır ulan. Abinden korkan senin gibi olsun. Çağır gelsin. Çağır dağıtsın lan, çağır hadi.
Sen kaşındın birader. Şşş, abi. Neco abi gel gel. Abim geldi. Hesap alacak mısın lan şimdi sen benden? Hesap alacak mısın illa benden?
Alacağım hesabını öde.
Abi be. Gerekeni yapsana şuna.
Şekerim ne hesabı? Hesap mı istiyorsun sen?
Ne lan bu? Oğlum bu senin abin mi? Emir misin?
Ya şekerim. Hallederiz.
Ne sandın abim? Sıçacak şimdi birazdan senin ağzına.
Ay Ahmet buna bunu yapmayalım. Çok şeker bir çocuk. Ben havuza gidiyorum, sen buna iki şamar at gel artık.